Selamlar herkese. Yeni bir e, mobil oyuna hoş geldiniz. Bridge Constructor.
Constructor.
Tır.
Tır.
Ha.
Constructor.
Köprü müteahhiti.
Leştirme. Mühendis de olabilir. Köprü inşası.
Yani.
İnşa eden kişisi.
Evet.
Evet.
Adam.
Adam.
Köprü mü yapıyoruz?
Köprü yapıyoruz. Ben bu köprüyü yapmışım aslında.
Yap.
O zaman geçelim.
Köprü yapılacak, yap.
Köprü, ben bu köprüyü yapmışım.
Aha.
O zaman şöyle bir kamyonla bir şov yapayım. Aman. Kamyonla bir şov yapayım ben.
Ya bir, önce bir köprü yap sen önce ya.
Bu köprüyü yapmışım.
Tamam da bana ne ya?
Sondan anlatacağım. Ben bunu sondan anlatmak istiyorum. Köprü yaptıktan sonra kamyon, tır veya işte tanker seçip test ediyoruz.
Test ediyorsun. Aha, düşersek
Düşerse köprü olmamıştır.
ee, bak
Düş, eğer başarılıysak da böyle bize zart zart korna.
mükemmel.
Mükemmel, harikayım. Şimdi burayı seçtim. yedinci köprü yaratıyorum.
Tamam, yedinci köprü yarat.
Köprüleri nasıl yapıyoruz? Evet, nasıl başarılı olacağımızı biliyoruz ama nasıl yaratıyoruz? Şimdi e, şuraya sağ tıkladığım zaman burada benim kullanabileceğim malzemeler var bu köprüyü yaparken.
Hı hı.
Tahtalar var, demirler var, betonlar var ve ip var.
Evet.
Bunu nasıl yapıyoruz? Tahtayı seçiyorum. Tahtayı seçtikten sonra şu beyaz noktadan tutup böyle uzatarak, beğenmiyorsak çift tıklayarak tık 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 yapıyorum ben böyle.
Hı hı. Tamam.
Burası da oldu. Olmadı. Şuradan şu kafamdan göremiyorum. Evet.
Tamam.
Böyle yol yaptım. Şurada bir bütçemiz var. O bütçeye de şey olmak zorundayız.
Hı hı.
Dikkat etmek zorundayız. Şunu ben biraz daha uzattım. Şuradan da şöyle geldim. Bunu uzattım. Buradan da böyle uzatayım bakayım bir tane.
Uzat bakalım.
Uzatayım. Hiç sevmedim ben bunu ama.
Oraya olmaz.
Nereye olacak?
Bir sonrakine yapman lazım.
Ama yok, orayı ben şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Gel buraya. İp.
He.
Çünkü ip tahtadan daha dayanıklı. Kafamdan hiçbir şekilde göremiyorum o.
Çok büyük de ondan.
Kafam mı?
Hı?
Sakallarım büyük aslında benim.
Kafan da büyük.
Kafam büyük değil abi ya. Şundan şöyle uzattım. Mesela bu köprüye hiç güvenmedim ya.
Çok saçma bir köprü oldu evet.
Değil mi? Bayağı saçma oldu.
Evet. Test et bakalım.
Ne yapsak? Test edelim. Tamam.
Arabayla.
Bak şimdi.
O ara, arabanın geçmesi gerekmedi.
<laughs> Gerekmedi bile. O zaman evet, geri diyelim.
Kendi ağırlığını bile taşıyamadı.
Çift tıklayarak tamam Allah, ben böyle kaldırmak istiyorum ya. Adama bak. Şimdi burayı nasıl yapsak? Bu iple olmaz hayatta.
Tahtayı koy.
Tahtayı koydum.
Tamam.
Tahtayı olmadı. Tahtayı şöyle koydum. Şimdi bunu tepeden destekleyecek bir şey lazım. Tahtayı şöyle uzatsam. Aa, şöyle yapayım bak. Şunu şöyle uzatayım. Böyle bunlar böyle gelsin.
Hı.
Bu da oraya değmiyor. O zaman şöyle gel. Şöyle olsun bu da.
Çok iğrenç
Olmadı mı ya?
Sen
Ya Bogami var ya, hayatta inşaat mühendisi olmaz senden ve neyse ki neyse ki öyle bir şey okumamışsın ya.
Okumuyorum abi abi.
Hepimiz batmıştık ya. Hepimiz denizdeydik ya.
yani
Ne yapayım işte, matematik mühendisliği okuyorum ben de.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
çapraz da at, çapraz.
Bey, benim çapraz atamıyorum.
Evet.
Şey
Ata nasıl?
Niye atamıyorsun?
kısa o zaman bak iki parça oldu. İki parça olunca olmaz.
Böyle saçma şey olur mu ya?
Olmaz.
Başka malzemen yok mu? İp mip.
İp var.
İp var.
İşte
Tamam şöyle yapayım.
Tamam.
askı köprü yapacaksın. Ha, o da
A-
Tamam olur.
olur.
Bak böyle yaptım. Bayağı yalnız parayı yiyorum ya.
Ya tamam,
Maksat
Tamam.
belediyemiz bizim zengin.
Tamam.
maksat on yedi binin altında kalmak değil mi?
Evet.
Ya tamam işte.
Şunu
Bayağı senin belediyenin evet, asfalt işleri var.
Tamam, bitti artık.
Yok çiçek
Ş-
e, bir şey değil mi?
ekiyor da.
Bak.
şu anda yaptığın.
Yaşar yaşar.
Al ne oldu?
Oo.
Oo.
Bayağı bitti. Bunu iple desteklemek lazım.
Ha, çok bu hayatta ben böyle köprü <laughs> görmedim, onu söyleyeyim.
<laughs> Tamam bak şimdi şuradan da ipi seçiyorum.
Ha,
İpi de şöyle, ip ucuz.
Ortasından bir yerde.
Vallahi tam tam abi ucundan ya.
Berbat olsun. Azmış ya.
Bak mesela bu da sadece tahtayla yapılıyor.
Sadece tahtayla tamam yap o zaman tahtayla.
Hı.
Ya oyun bu arada şahaneymiş ya. Hemen indiriyorum ya.
Bu arada bu şey hem paralı hem bedavası olan bir oyun. Göremiyorum ki parmağımla hiçbir şeyi. Heh. Şunu yap. Bak şimdi bak köprüye bak. Harika köprü. Bayağı şey bu korku filmi köprüsü ha.
Ya saçma bir şekilde mesela bunun taşıyabiliyor olması lazım, yıkılacak. Taşı...
Yıkılacak dedim ve kamyon.
Ama taşıyabiliyor olması lazım zaten, evet.
Tamam işte fizik motoru güzel oyunun.
Nefismiş işte.
Bak ge- gerilme yerleri bak kırmızılaşıyor falan.
Şahane.
çok güzel.
Şahane vurgusu.
Evet evet nefis.
Kaç veriyorsun?
Ee, fizik motoru yüzünden üç nokta yedi veriyorum.
Dünya yıldızı.
beş üzerinden mi?
Evet.
Evet.
Ya fizik motor yüzünden değil. Aslında bence oyun net beş hak ediyor da. Mantığı böyle o ip gerilmeleri falan dört nokta iki veriyorum ya.
Tamam. Ben de dört verdim. Köprünüz bol olsun.
O zaman
Ya şahaneymiş ya.
Duble yolunuz çok olsun.
Gerçek. Oo bak alttan malttan destek, beton destek.
Oo.
Ya gerçekten nefis, hemen indiriyorum. Neydi oyun adı?
Bridge Constructor.
Tamam oldu o iş.
Görüşmek üzere.
Bye bye.